Merhaba dostlarım. İyi misiniz? Allah'ın selamı üstünüze olsun. Arkadaşlar, şimdi cumartesi günü içe döndük. Kayseri maçından başlıyoruz. Bismillah diyeceğiz. Allah'ın selamı üstünüze olsun diyerek ve Allah'ın izniyle güzel bir video yapacağım size. Kendimce. Ve uzun olmamasına dikkat edeceğim. Onun için yavaş konuşuyordum ya, hızlandıracağım. Birlendi bir buçuktan konuşacağım. İnşallah. Şimdi arkadaşlar dün bir video attım. İşte Trabzonspor'un geleceğini kurtarması için şöyle yapması lazım, böyle yapması lazım falan filan. Bu dediklerimin içerisinde vallahi billahi %90'ı doğru. Hatta %100'ü doğru da %10'a bıraktım. Ama onun içinde yapılabilir doğrular var, yapılamayan doğrular var. Bugün başlarsın, yarına başlarsın. Başlarlarsa başlarsa, başlamazlarsa da başlamazlar. Ben sık sık söylediğim gibi yine söyleyeyim abicim. 66 yaşına geldim. Ömrüm yeter mi yetmez mi bilmiyorum. Ben yol göstermeye çalışıyorum. Şimdi bir başka yol göstereyim arkadaşlar. Bakın hepimiz üzgünüz. Size okuyorum. Ben daha bir umutluyum. Daha güzel şeyler söylüyorum size ama geçen seneki gibi söylemiyorum. Şimdi siz zannediyorsunuz ki ben sizi doldurmaya çalışıyorum. Öyle değil arkadaşlar. Bakın bir cumartesi günü birinde başlayacağız. 45 gün içerisinde, yani 17 Kasım Beşiktaş maçı var tahminim. Son 45 gün içerisinde 10 tane maç oynayacak Trabzonspor. 45 gün sonra zirvede hepinizin ya işte bazılar birçoğunuzun ne oldu? Konuşuyordunuz bak zirvede Trabzonspor. Şöyle hoca, Abdullah Hoca büyük hoca, Abdullah Hoca şöyle yapacak. Biraz zaman vermemiz lazım dedikçe inanmadınız bize diyecek olduğunuz ortama geleceğiz. Geleceğiz yani. İki türlü alternatif var. Yani geçen de söyledim ya 1, 2, 3 var diye. 3 çok önemli değil yani. Kötü değil, iyi değil. Ehveni şer olacak. Birinde bu zirveyi yaparız arkadaşlar. İkincisi Allah korusun karışırız. Üçüncüsü işte idareten işte ne yukarıdayız ne aşağıdayız işte ligdi falan filan diye. Ama Trabzonspor'un bunu yapacak potansiyeli var arkadaşlar. Bakın Kayseri çok değerli ve lige iyi başlayan bir takım. Hele deplasmanda çok oynuyor. Geçen sene biliyorsunuz kupada pozisyonumuzu.
Kupadaki pozisyonumuzu biliyorsunuz arkadaşlar. Aynı oyunu oynasalar vallahi ligde şampiyon olurlar. Ama geliyorlar işte tek maç saldırıyorlar. Yine aynı şey olacak Trabzonspor'a karşı ama Trabzonspor burada Abdullah Hoca'ya çok ihtiyacımız var. İşte dünya hocası, fırsat verin, bilmem ne edin falan dediğimiz Abdullah Hoca'ya çok ihtiyacımız var. Elindeki mevcut kadroyu iyi hazırlayacak, doğru yerlerde maçlara göre doğru adamlar çıkartacak ve böyle 11 ile 10 maçı çıkaramaz. Kendisinin de dediği gibi bir böyle herkesin oynatabileceği, herkesin formda olduğu ve değişik değişik 11'lerle oynayabilecek olduğumuz maçlar olacak. Ama tahammülümüz yok. Kayseri maçında iyi neticeyle devam etmemiz lazım. Kayseri maçı bizim bu 10 maçlık serüvenimizin dönüm maçıdır arkadaşlar. Fakat bunu benim size dediğim gibi antrenör futbolcuya derse futbolcular adaleleri gerilir. Ne olursa olsun, ne kadar kötü olursa, ne kadar yanlış yaparlarsa yapsınlar, biz futbol olarak futbolcuya muhtaç pozisyondayız. Onlar hep el üstünde böyle tutmamız. Aman yavrum, aman evladım dememiz lazım. Yenilirse de para vereceğiz, yenerse de para vereceğiz. Böyle bir spor yapıyoruz. Onun için bakın bizim takımımız öyle veya böyle doğru yerlere doğru adamlar almasak bile bana göre, yani aynı yere fazla adam almış olsak bile elimizde bakın Bakasetas'la Siopis Yunan milli takımda oynuyor. Bartri bana göre vardı elimizde ama aldığımız Bartri bugün Makedon milli maçında 50. maçını oynadı. Ya bunlar boş adamlar değil. Demek istediğimiz şu. Ya orada adam vardı, başka bir yere alsaydık da ona harcamasaydık pozisyonda devam ediyoruz. Bartli için mesela Bartli de kendine göre haklı. Birisi top alacak, onu atacak ki ileriye top atsın. Yani kendi gibi iki tane adamı koyarsan o da sıkıntı çekiyor. O yüzden hocamızın lütfen Abdullah hocamızın Allah aşkına doğru 11'ler, doğru takım idmanları vererek, doğru 11'lerle sahaya çıkıp doğru değişiklikler yapması gerekir. Bizim takımımız bunları yapacak güçlü arkadaşlar. Ben onu demişim, sen bunu demişsin, bilmem ne olmuş. Perez düzeliyormuş, bilmem ne diyormuş. Perez'in ayağı düzelse bile oynaması 6 ay sürer. Kendine gelecek, idmana atılacak. Kendi sağ sakatlığı olan sağ ayağını güçlendirirken sol ayağını vücudun bir tarafını eksik bırakmıştır. Futbol böyledir. Sakat olan yere yüklendiği için öbür taraflar kendilerini koyuverirler. En ufacık bir şeyde oradan arıza çıkar. Sakat olan yerden çıkmaz. Anlatabildim mi? Uğurcan'ın kafası toparlanacaktı Taha ile beraber. Biz de destek vermemiz lazım. Abdülkadir işte transfer konuşması yapacak falan filan.
Santraforumuz, Gomez'imiz, Umut'umuz, Trezeguet'miz, Lahtim'imiz, Hamşik. Hamşik işte oynarsa, Hamşik 10 maçın 10 maçında oynayamaz. Hani keşke oynasa. Onu dakikalar içerisinde kullanmamız lazım. Denswil'i sol beke geçirebiliriz. Eren'i oynatabiliriz. Ama oynamaktan sürklese olmuş arkadaşım. Mesela ben Siopis oynatırız. Everton'dan gelen Cibaben'i oynatabiliriz. Hatta ve hatta hiç değer vermediğimiz, kenara attığımız gibi gözüken Doğancan'ı da oynatabiliriz. Yabancı hakkımızı Eren'de kullanmak zorunda değiliz hocam. Doğucan'ı da oynatabiliriz. Bunu değerlendir. Yusuf zaten var, geliyor. Takımımız iyi arkadaşlar. Takımımız iyi. O 10 maçlık serüveni güzel geçebiliriz. Oynayacağımız o takımlarımızı Kayseri maçında Allah kısmet ederse 10 maçlık serüvenin başlangıcını iyi yaparsak iyi getireceğiz. İyi getireceğiz arkadaşlar. Kötüyü düşünmeyelim. Kötüyü çağırmayalım. Hangi takım bizden iyi canım? Yani o kadar da değil. Bizim takımımız değerli bir takım. Ya ben kendi görüşlerimi söylüyorum. A adamı, B adamı alacağıma eksiğim C adamı alırdım ben. Alınmış, bitmiş bunlar. Ama onları da söylemek zorundayız arkadaşlar. Dostlarım. Çok alternatifli bir kadromuz var. Onları değerlendirebiliriz. Mağlup duruma düşsek bile bunu duruma getirecek futbolcularımız var. Biz Gomez'i destekleyelim, ona pas atalım. Arkadan Umut'u, ben Umut'la Gomez'in aynı anda sahaya çıkacağını düşünmüyorum. Her maçta. Hatta hiçbir maçta çıkmayacak ama hadi çıktığı maçta olur gibi diyor. Ben çünkü antrenör görüşünden, ben antrenör olsam çıkartmam ikisini yan yana. Veya 4-4-2 oynarım çıkartırsam. Şimdi sağ açıkta Visca yetişebilir mi buraya? Bence Visca bu 10 maçlık periyote yetişse bile eskisi gibi oynayamaz. Bu devre arasından sonra Visca'yı kullanacağız diye düşünüyorum ben. Arkadaşlar. Sonra Kayserispor böyle formda bir ekip. Bakma siz forvetinden, şuyundan, buyundan ileride ama oynadığı takım da Trabzonspor. Öyle şey etmeyelim arkadaşlar. Bir başka konuya geçeyim hemen. Yani piyasaya bakıyorum. Yani futbol takımı seyredeceksin falan, gazeteciler, gazeteler düşmüşler takımların muhasebesi peşine. Trabzonspor atlarsa Avrupa şeyde 20 milyon euro girecek. Ya girecek girmeyecek. Sana ne kardeşim? Sen muhasebeci misin? Takımların muhasebecisi misin ya? Şampiyonlar Ligi'ne giremedik, 10 milyon kaybettik. Ya sen sana ne?
Gazete bir muhasebe para hesabı yapmaz ya. Gazetede bunlar haber çıkmaz. Sadece şu çıkar. Şampiyonlar Ligi'ne girirse kasasına 20 milyon girdi denir. Sana ne ya? Bu transferi yapan insanlar buradan gelecek paranın hesabını yaparken şu para gelirse şu bütçemizi toparlarız diyebilir ama gelmez senin üstünden yola devam eder. Sizi ilgilendiren bir şey yok. Trabzonspor oynadığı iki tane rakibi gördünüz işte Kızıl şeyde Ferencvaros'ta oynadık. İşte lig şeyin 6 puandan birincisi. Ya kardeşim yani bu Ferencvaros'a 3 tane gol attı bu takım orada ya. Birini hakem vermedi. 3 tane gol attığımız gitti Monaco'yu yendi. Biz niye yenmeyelim kardeşim? Biz formda olalım. Bizim takımımız her şeyi yener. Ancak ama öncelikle savunmamız güçlü olmasın. Bir savunması güçlü olan takımlar, devletler, işte şirketler asla batmazlar. Asla yenilmezler. Güçlüdürler, rakibi korkuturlar ve senden masaya oturmak zorunda kalır herkes. Bütün hayat boyunca böyledir bu. 5 kişilik aileysen sana millet karşıdan saldırır. 50 kişilik aileysen sana saldıramazlar, sulh yapmaya çalışırlar. Bu güçtür abicim, bu güç. O yüzden bizim Avrupa maçlarında da Türk maçlarında da öncelikle savunma güvenliğimizi ele almamız lazım. Çünkü ileride bizim 90 artılarda netice değiştirecek futbolcu yapımız var. Değişikliklerle arkadaşlar. Şimdi 45 gün sonra 17 Kasım'da Allah kısmet eder hakem düdüğü çalar. Beşiktaş maçı bittiği zaman Trabzonspor'un zirvede olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ben ve Avrupa'da tur atlayacağımızı düşünüyorum. Temenni ediyorum, düşünüyorum arkadaşlar. Abi salladım malladım. Şimdi bana çok şey diyorsunuz ya. Olsun, salladım. Ben Trabzonspor namına sallamış olayım. Ama ben inanıyorum. Sorunları var Trabzonspor'un. Sorunlarını da halledecektir. Ama ben Trabzonspor'un kendi içeride bu işi halledeceğini düşünüyorum. Rakiplerini değerli ve güçlü olduğunu, geçen seneki gibi öyle sen yeniyorsun onlar yenilmediğini görüyor Trabzonspor. Abdullah Hoca ve ekibi. Arkadaşlar. Allah hepimize kolaylık versin. Takımımıza şans versin. Allah'a emanet olun. Bu videoyu kısa yaptım görüyorsunuz. Arkadaşlar Allah'a ısmarladık.